Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eFootball'a yeni gelen etkinlik, yeni yıl etkinliğindeki görevleri nasıl daha hızlı, nasıl daha kolay yapabileceğinizi göstereceğim. Hepsini birer birer anlatacağım. O yüzden atlamadan, zıplamadan izlerseniz mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben zaten hepsini tamamladım görevlerin. Şöyle size de göstereyim. Gördüğünüz gibi bütün görevleri tamamladık. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunun mantığını size bir söyleyeyim. Burada bize 12 ile 18 demiş ya. Bize buradan kastığı şuradaki tesadüfi anlaşmalardan 18 adet açmamızı istiyor. Yani kısacası buradaki görevleri tamamlamanız lazım. Şimdi diyeceksiniz ki şu anda görevler bitti, 12 tane açabildik. Nasıl 18'e tamamlayacağız diyecek. Soracaksınız normal olarak. Arkadaşlar perşembe, yani önümüzdeki perşembe hep bütün görevler tekrar yenilenecek. Farklı görevler olabilir vesaire ya da aynı görevlerin üstüne eklenebilir, bilmiyorum o kısmı, ama perşembe kesin yeni görevler gelecek. Şimdi ben size nasıl görevleri teker teker nasıl yapacağınızı anlatayım. Öncelikle oyuna giriş yapın kısmı zaten basit. Girdiğiniz an bunu alıyorsunuz. Şimdi yapay zekaya karşı maçlarda galip gelin demiş. Burada gördüğünüz gibi 6 tane görev var. Tamam değil mi? Şimdi ve bizde burada tur etkinliği galibiyeti var. Gördüğünüz gibi aşama. Burada da 6 tane var. Bunu nasıl yapacağız? Bakın bu ikisini aynı anda yaptıracağım size. Gelin buraya arkadaşlar. Maç deyin. Bakın burada yapay zekaya karşı deyin. Ve bakın burada tur etkinliği var. Ve şurada tur etkinliği var. Buradan ikisinden birine giriyorsunuz. Şuna girdiniz varsayalım. Girdikten sonra gördüğünüz gibi ben de 4000 puan toplamışım. Burada puan önemli değil ki, puan topladıkça bakın bize birçok güzel ödül veriyor. Hani güzel pozisyon antrenmanı, DP, GP olur. Bize ödüller veriyor. Şimdi burada bu oyuncu bonusunu vesaire nasıl arttırabiliriz? Hemen size onu göstereyim. Şurada oyun planı sistemi değiştireyim ben. Şurada bu kadro. Gelin buraya ve şu logonuza tıklayın. Burada otomatik seç kısmına göre oyuncu bonusuna göre şu an elimle gösteriyorum. Tıklıyoruz. Otomatik seç diyoruz. Ve bize gördüğünüz gibi şöyle de göstereyim. Bakın. Gördüğünüz gibi takımların üstünde yeşil bir tik oldu. Tabi kadro derinliğiniz de önemli. Burada amaç neyse bakın burada İngiltere Ligi bu. Bakın İngiltere Ligi'ndeki oyuncuları alıyor. Yani İngiltere Ligi'nden ne kadar oyuncunuz olursa o kadar bonusunuz artar. Gördüğünüz gibi 300'de 700'e kadar çıktı. Şimdi bunu nasıl daha kolay? Maç ayarlar diyelim. Başlangıç yapalım bunu. Bu arada burada puan arttırmanız hiç önemli değil. Maça git diyelim arkadaşlar. Hep daha rahat ve daha güzel bir şekilde anlayasınız diye şu an en baştan en sona kadar gösteriyorum. Şimdi hızlıca maçımıza gidelim. Geldik, gördüğünüz gibi maçtayız. Evet, direkt maça geçtik arkadaşlar.
Heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan
Gördüğünüz gibi şu an oyun bende. Değil mi? Başladım maça. Şöyle oynadım. Bakın zaten rakip topu almıyor. Zaten başlangıç. Şöyle gelin bir tane golü atın. Golü attık gördüğünüz gibi. Şimdi gidip arkadaşlar topu alacağız. Sadece yapmanız gereken şey bu burada. Topu aldıktan sonra geri defans oyuncunuzu atın. Şurada kalın. Burada kaldığınız zaman arkadaşlar rakip başlangıçta olduğu için ayağınızdan topu almayacak. Ve bunu 6 maç boyunca tekrarlarsanız o görevler tamamlamış olacaksınız. Şimdi ben burayı bayağı bir hızlandıracağım. İki devre arasında vesaire her şekilde hızlandıracağım. Orayı göstereceğim size yani. Merak etmeyin, ölçme biçme yok. Şimdi ben görevleri yaptığım için kanıtlayamıyorum ama zaten hepinizin inanacağını yapacağını inanıyorum. Şimdi bunu 6 kere tekrarladığımız zaman yapay zekaya karşı maç ve yapay zekaya karşı galibiyet görevini tamamlamış oluyoruz. Ve şimdi bekleyelim maçın sonucunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maç tamamlandı. Hemen çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi çıktık maçtan. Arkadaşlar bu kısımda size hem ödül de verecek ufak çaplı, hem de bunu 6 kez tekrarladığınız zaman zaten çok zamanınızı alacak bir şey değil. Yani başka bir işle ilgilenirken de yapabilirsiniz. Hem yapay zekaya karşı maçlarda galip gelin hem de tur etkinliği galibiyetlerini tamamlamış olacaksınız arkadaşlar. Şimdi burada bize diyor ki PvP maçlarında galip gelin, mücadele etkinliği maçlarında galip gelin ve PvP maçlarında gol atın. Şimdi bu mücadele etkinliği dediği arkadaşlar tüm mücadele maçlarına dahil olmuyor. Şöyle ki bunun özelliği şuradakini yapmanız arkadaşlar. Bu da biraz zorlayabilir sizi. Süper Yıldız ve Efsane'de oynuyorsunuz. Hani bunun taktiğini nasıl vereyim bilmiyorum. Ama ben mesela Efsane'yi yenerken takımı tamamen defansa çekiyorum mesela bir gol attıktan sonra. Sonra gelen topu dikiyorum. Öylelikle kazanıyorum zaten. Kazandım diyeyim hatta size. Ondan sonra şöyle tekrardan dönelim bu kısma. Şimdi bize PvP maçlarında galip gelin ve PvP maçlarında gol atın demiş. Bakın 3 tane galibiyet istiyor ve 15 adet gol istiyor. Diyeceksiniz ki hani ben çok iyi oynayamıyorum vesaire vesaire. Bunun için sizlere güzel bir çözümüm var. Şöyle ki arkadaşlar sizin PES oynayan bir arkadaşınız olabilir vesaire ya da farklı bir telefondan PES oynama imkanınız olabilir. Şimdi onu şöyle göstereyim size arkadaşlar. Hemen maç kısmına giriyoruz. Arkadaş maçı diyoruz. Ve bunun için arkadaşlar başka bir PES hesabına ya arkadaşınızla yapmanız gerekiyor ya da siz başka bir telefondan giriş yapmanız gerekiyor PES'e. Ama aynı hesaba girmeyin tabii ki, yoksa yapamazsınız. Farklı iki hesaba girişimizi yapıyoruz. Şimdi burada önemli olan mesela şu an kurduk ya odamızı. Bizim burada arkadaşımızı davet etmemiz gerekiyor.
Hemen ben zaten telefonla oyunumu açtım. Hemen davetimi atıyorum. Daveti gönderdim telefondan kendime. Şimdi hemen buradan kabul edeyim. Kabul ettim. Gördüğünüz gibi odaya girdik. Arkadaşlar burada yapmanız gereken ne? Buraya kadar okeyiz, tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Şimdi iki kısımdan da maça gide basıyoruz. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey de söyleyeyim size. Şimdi maça geldik zaten. Bu kısımda arkadaşlar arkadaşınıza da bu görevi tamamlatabilirsiniz. Şöyle ki hemen göstereyim. Evet, maç ekranımız geldi. Şimdi biz pasımızı attık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun telefonda açık. Sadece yapmanız gereken evet. <laughs> Yapmanız gereken şurada 15 adet gol atmak. Başka hiçbir şey yapmayacaksınız. Arkadaşınız zaten oynamıyor. Hatta atamam diyorsanız benim gibi böyle. Bu ekranda arkadaşlar 15 tane golü atarsınız. Hatta maç ayarlarından maçın süresini de arttırabilirsiniz. Hani dersiniz 5 dakikada 6 dakikada tamam. Böyle böyle 15 tane gol atarsanız zaten hemen pas atayım da. Bir gol atarsam eğer inşallah. Böyle bir tane attık, tamam mı? Böyle 15 tane atarsınız arkadaşlar. Ondan sonra 15 tane attınız diyelim. Aynen bu şekilde arkadaşınız maçı terk ederse zaten siz 15 görevi de tamamlamış olmuş oluyorsunuz. Ve otomatikman galibiyeti de almış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi kazandınız. Ve böylelikle bu görevi de çok basit bir şekilde bakın ne kadar tekrarlayacağınızı tekrar 3 defa tekrarlıyorsunuz. 3 kere arkadaşınızla giriyorsunuz. Tabii üçünde de 15 tane gol atmanıza gerek yok. Bir tane arkadaşınız maça girip çıksa bile yetiyor bunun için. Bunun için arkadaşınız maça girip çıksa yetiyor. Sadece ilk maç için ikiniz de sırayla 15'er gol atarsanız bu görevde tamamlamış oluyorsunuz. Bu görevlerin en kolay ve en basit şekilde tamamlanmış bu şekildeydi arkadaşlar. Burada sizi zorlayacak olan tek şeyin şu olduğunu biliyorum. Bu olduğunu biliyorum yani. Çünkü beni de bayağı zorladı. Hem oyuncular iyi hem de bayağı zorluyor yani. Efsane olması vesaire. Süper Yıldız gene bir şekilde idare ediliyor ama efsane biraz zorluyor oyuncuların iyi olduğunun içinde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadardı. Yani bu görevleri tamamlayaraktan 300, 200 mü 300 mü o civarlarda bir e-futbol parası alabiliyoruz. Kontrol edeyim, yanlış bilgi vermeyeyim. Hem paket açılımı hem de aynen 300 e-futbol parası alıyoruz. Şimdi Perşembe günü gelecek olan görevlerle 200 e-futbol parası daha alacağız ve bunu da alacağız. Onun için de ayrı bir video çekerim sizler için. Hatta gelen paketleri biriktiririm ben arkadaşlar sizler için. Videoda beraber açarız. Belki bir şey çıkar diye. Hatta şuradan buradan göstereyim hemen.
Şu kısımdan ben David Villa'yı alacağım. Onu da hep beraber alırız. Burada da gördüğünüz gibi 38 olmuş. 12 tane açmışım. Şimdi burada size bazı seviyelerini de söyleyeyim. Belletti 103 oluyor galiba. David Villa 104, Sneijder 102, Ljungberg ve Fletcher ise 101 oluyor. Ona göre seçiminizi yapın. Ben David Villa'yı alacağım. Şimdi ben de zaten şöyle bir kartı var. Ya ama o kadar iyi bir kart değil. O yüzden kullanmıyorum. Göstereyim. Hani benim kadrom bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi David Villa'nın 102 kartı var. Ama bu geriye dönen forvet olduğu için asla kullanmanızı da tavsiye etmem yani. Şöyle göstereyim. Sahte koşucu olduğu için düzelteyim kendimi. Evet arkadaşlar, umarım size yararlı olmuşumdur. Videoyu, yani ilk videom ne kadar bilgi verebildim, ne kadar iyi video çekebildim bilmiyorum. Videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Zaten yeni bir kanalız söylediğim gibi. Yorumlarınızda ne kadar kötü yanlar var, ne kadar iyi yanlar var belirtirseniz çok mutlu olurum. Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Abonelik de çok önemli şu an benim için. Sizlere kalpten yürekten teşekkür ediyorum ve kendinize iyi bakmanız dileğiyle görüşmek üzere.